Lan.
Lee Sin iyi oynuyor, evet.
Geldim oraya.
Abi sen ama nasıl bir mid lane'sin? Neredesin oğlum?
Geldim kanka oraya. Rahat ol bende. Rahat ol kanka, geldim. Devam et.
Şu adam böceğini öldür, ölüyorum.
Oğlum arkadakileri kessene, böcekleri.
<laughs> Ben mid lane'ıma tilt olduğum için vallahi oyun oynayamıyorum.
Oo. Hanımları niye? Oo. Oo. Oo.
Oyun unplayable bu mid lane'le. Gerçek diyorum. Last pick atıp böyle nasıl diff yiyebiliyorsun?
Oo.
Anlatsana oğlum biraz.
Oo.
Ben ciddi soruyorum.
Böcek böcekler arkada parmak atıyor. Hiç mi fark etmedin?
<laughs>
Bak base'den geldim, adamın push'u var. Ağlama sonra. Tapa geliyor herif.
Ölürüm.
Yapacak bir şey yok. O ne? <laughs> Kanka Yorick'e kadınlara el kalkmaz diyerekten mi eziliyorsun? Yanında hanımı var ya.
Anan var yanında. Ne, ne anan var? Ne anlatıyorsun birader?
<laughs>
Lan gelmiş, kral geri döndü.
Allah Nash girelim. Nash Nash oyun bokta.
yedi yedi yüz gold shutdown'u var. yedi yüz gold shutdown'u var. Öldür onu, öldür onu, öldür.
Kanka ne oluyor?
Acıma, acıma.
Allah!
Gel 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 buraya gel.
<laughs> Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Ayıyı kes.
Kanka ölmeyin ölmeyin. Oo.
Oy!
Oyna onunla da oyna. Oyun oyna onunla. Oy oy.
Oy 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 oy. Geliyorum.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
A sal.
İyiyim vallahi iyiyim. Vallahi iyiyim.
Tamam.
Fight çıkarsa atacağım. Tamam, rezalet fight başlangıcına attım ya. Bu rezalet başlangıca.
Hepsi sana geliyor kanka, şey Braum'la Corki falan. Ona göre. Ben o tarafa geliyorum ya. Rampı bıraktım. Mesela şu adam ölün olması lazım normalde. Öldürdüm Renekton'u. Karabalta var kanka, ben fena vuruyorum bu herife. Çok güzel.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs> Adam kurtuldum diye takılıyordu ya orada. Surprise motherfucker.
İrelia'nın item'ını örtlediler abi. Öldü. Ulti bas. Bas. İlk Q'yu tutturabilseydi eğer, azıcık azıcık tutturabilseydi, ondan sonra ulti basabilseydi C C Chain, bu adam öldürüldük biz.
Oy.
Az siktir. Longa'ya düştük. <laughs>
Ben şöyle ya bak, Free Dark Harvest ananı.
Şeyleri, savaşları kazandık biz ormancı. Önüne geçelim, ulti atacak. Noxus. Oh, bunu da dodge'ladım. Kırmızı Q'mu yedi. Heartbreaker. <laughs> Let's go Fiddlesticks. Fiddlesticks, you and me. Marry me Fiddlesticks. <laughs> Oh! Neler yapıyor bu Vladimir? Neler yapıyor? Durduramıyorlar Vladimir'i.
Ejder alabildik, ne kurtçuk alabildik. Amına koyayım ben ya.
İyidir Efe, senden ne haber?
Kodumun malları sizi. Ezik evlatları. Benimle asla aynı lobide oynamamanız lazım. Nefret ediyorum her yıl aynı boku yaşamaktan. O aşağılık ağzınızdan salya akarken ekrana bakışınızı görmek beni acayip çıldırtıyor. Koyduğumun pislik dilencileri sizi. Her sezon her sezon sizin acınası suratınızı izlemek zorundayım. Aa, bunu aldım. Okey. Ya bağırtma ananı koyarım senin şimdi. O çocuğu. Ölsene.
Ben bakıyorum buraya.
Kıraathane Gaming oldu burası. Oyna burayı.
Slowladım.
Dayana Dayana.
Diana'ya bakıyorum biraz.
Dayana Dayana.
Devam.
Çaldım.
Diğerine baksana, diğerine bak.
Enti. Lux'ın flash'ı yok. Dur bak. Şurada base atıyordur chat. Bir anda göstereceğim. Hop. Ya.
Benim base atmam lazım acil. Ne oluyor oğlum?
Abi bu kadar da okumayalım kanka oyunu ya. Bu kadar da okumayalım kardeşim.
Bitir bitir bunu bitir. Geri çıkalım sonra karpuz süresi sonarsa patlıyoruz.
Bombastik. Bomba. Flash'ı var. Çok güzel. Buraya bir yardım lazım ama. Emir kessene şunları, hiçbir şeyleri yok.
Ananı s**eyim. Ananı s**eyim.
Ben ne alayım? Black Cleaver alıyorum ben ya.
Ben bu adamı...
Ben Galio'nun ultisi yok. Oo. Adam out pilav şekli yaptı kanka sana.
<laughs> Aman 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 nereye geldim? Zon ultisi attım adam o yüzden gelemedi oraya kanka, biliyor musun onu sen?
Ne oluyor lan? Pardon pardon pardon. I am coming. O no flash. Diana kullan işte o flash'ını ya. No flash değilmiş. Anan. Oğlum baba. Gel lan buraya. Yat aşağı. Babanın doğuşunu gören var mı? O da öldü, o da öldü, o da öldü. G G bitti oyun. <laughs>
Atma. Atabilirsin belki.
Orası, aa, arkaya tipi geliyor. Arkaya tipi geliyor.
At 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 bir şey at. Malphite.
Yok.
Ya ama çıksana oyundan ya.
Ya ama niye? <laughs>
Hadi.
Onun canı az bu arada.
Şu Gragas'ın
Gireceğiz.
Ulti üç saniye.
ultisi yok.
Güzel bir şeyler yapıyorum.
Onun bak gördün mü?
Dur.
Kaç kaç.
<laughs> Hayır ya.
Kaç lütfen.
Ama neyse. Can, canın sağ olsun.
Tamam sus bak, tamam sus, tamam.
Bir şey demiyorum. Canın sağ olsun.
Var mı? Atsana bir de. Bas bas.
Listen okuyacağım şimdi.
Var ya oynarsın.
Ah be az. Oynarsın ya. Ultin var.
Ulti mi kullandı? Ve Grabs aldım. Dodge'ladım İrelia'yı. Oh fuck. Braum help me please. Oh fuck. Oh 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 oh. Oh oh oh. Oh mama. Oh. <laughs> Nasıl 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 yaptın be adam burayı? Nasıl yaptın be?
Merhaba. Bir saniye. Aldı. Ama Bart.
Bir dakika, ne oldu az önce?
Bana her gün maymun diyor.
Sen yayını kapatıp gittin mi?
Oğlum Fatih ağzıma sıçıyor her gün.
Vallahi ben sen bir de off off şey gör. E, yayın dışı gör. Harun'a neler yaptı. <laughs> Anlıyor musun Harun?
Yo.
Ne oluyor ananı s**eyim. Bilardo topu gibi gittim ha ileri ananı ne oldu lan orada?
Şey diyeceğim değil mi Alman için yapıyorsun diyeceğim.
Chat.
<laughs>
Raid boss geliyor.
Nasıl kazanacağız? Ya işte mesela greedy olmayıp flash'ını atacaksın kardeşim orada. Niye şekil yapıyorsun sen Skarner, mal gibi ölüyorsun? Özürlü Skarner. Neden böyle bir şey yaptım? Önce E açıp duvardan yürümeyi düşündüm. Sonra dedim ki E açarsam jungle nasıl döneceğim? Mal adam, niye E açmayı düşünüyorsun? Sonra dedim ben bu hook'u dodge'larım. Sonra niye öyle dodge'ladın? Malım ya.
Aa bu.
Ne alalım peki? Düşün, düşüneyim. Ya Yone, Sion, Voli bir de abi. Evet. Sion var arkadaşlar karşıda.
Jungle.
Volibear, Sion. İki tane hayvan var karşıda. Biz set alıp eğlenmedik mi peki bu sefer? Bu seti yapmadık mı? <laughs> Düşünüyorum. Darius var. Darius mu yaptık yoksa arkadaşlar? İğrenç olduğunu ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Abi korona oldum, hiçbir tavsiyem var mı? Oğlum korona mı kaldı ya? Ben korona daha metayken iki kere oldum. Yani normal ya, şimdi cancellanacağız ya. Normal grip gibi bir şey var, geçti. Gripin uzun süren versiyonu metayken. Tamam, biz LoL terimleriyle konuşuruz. Hashtag LoL motivasyon. Bu adamın acilen kitap okuması lazım. Harbi lazım ya.
Kim dedi kanka onu?
Bilmiyorum.
Yazdı mı cidden öyle bir şey?
Ha, yazdı.